herkese Merhaba arkadaşlar kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri sizler için yeni videoları bir bir sunmaya devam ediyorum Umarım sizlerde beğeniyorsunuzdur arkadaşlar Afra Saraçoğlu Ömer Ramazan Demir'den yepyeni gündür gündür fotoları sizler için sunmaya devam ediyorum bakalım Afromer yepyeni güzel fotoğraflarını beğeniyorsunuz. Evet arkadaşlar. şimdi benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.